Sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi dünya üzerindeki her şey çöp olmayacak kadar kıymetli. Arkadaşlarınızın tecrübeleriyle ifade ettikleri gibi her şey bizim bakış açımıza bağlı. Üzerinde yaşadığımız dünya sayamayacağımız kadar güzelliklerle donatılmıştır. Ancak unutmayın ki tüm bu güzel nimetler sınırsız da değil, bu bilinçle sınırlı olan kaynakları en verimli şekilde değerlendirmeliyiz. Bizlere düşen vazife çevremizin temizliği ve doğanın dengesinin bozulmaması için çalışmaktır. Bağcılar Belediyesi olarak geri dönüşümü çok önemsiyoruz. Çöpe atılan her atık çevremizin kirlenmesine sebep oluyor. Halbuki çöp olarak gördüğümüz her şey işlenerek yeniden ekonomiye kazandırılabilir. Yani her atık çöp değildir. Sevgili çocuklar, daha temiz bir çevre ve kaynakların daha verimli kullanılabilmesi için siz çocukların desteğini istiyoruz. Çünkü çevre bize emanettir. Çevreye verilen her zarar sadece insanları değil, tüm canlıları olumsuz yönde etkilemektedir. Çevre hepimizin, hepimiz çevreciyiz. Çevremizi temiz tutalım, kirletenleri uyaralım. Daha temiz bir çevrede yaşamak bizlerin olduğu gibi bizden sonrakilerin de en doğal hakkıdır. Sizler için daha güzel bir Bağcılar, daha güzel bir Türkiye ve daha güzel bir dünya diliyorum.